Buradan CHP'li Balıkesir Belediye Başkanı'na ve CHP İl Başkanlığı'na açıkça çağrı yapıyorum. Burada kendisi bu anda zabıta olan, baş ismi de soy ismi yani vermeyeceğim. Sadece ismini vereceğim ama bu anda vermeyeceğim. Bu şahıs kendini daire başkanı olduğunu herkese söylüyor. Bu şahıs sapık ve sapkın biridir. Eski MHP'li bir faşisttir. Bunu ismi, baş ismini, tarifini veriyorum. Bediye'dir. Bedi. Ona göre düşünün. Bu şahıs eğer kesinlikle daire başkanı olursa CHP'li belediyede, açıkça söylüyorum, Ahmet Akın'ı dahi ve her gün teşhir edeceğim. Bu sapığı ve bu sapkını özellikle zabıtanın içerisinde bunun gibi baş harfi B olan bu şahısın şimdiden açıkça söylüyorum her türlü faşistleri ve gericilere komisörlük sözü vermiş. Sanki kendisi daire başkanı olmuş gibi. Buradan çağrı yapıyorum. Kendinize gelin. Tarikatlara, cemaatlara, faşistlere, gericilere iş verirseniz kesinlikle 24 saat peşinizdeyim. Bu şahısın kulağını çekin ve bu şahıs dürüst bir adam değil, sapkın, üç kağıtçı, dolandırıcı bir şey. MHP kökenlidir. Yalanla CHP'li geçiniyor. Açıkça söylüyorum. Bu kesinlikle buna makam verdiğiniz takdirde peşinizdeyim. Buradan CHP'ye ve Büyükşehir Belediyesi Ahmet Akın'a sesleniyorum. Aklınızı başınıza toplayın. Kesinlikle bizim çocuklar işsiz güçsüz. Demokratların, devrimcilerin çocukları, tarikatları, cemaatleri, faşistler alırsın. 24 saat sizi açıkça söylüyorum teşhir ederim. Aklınızı, ırkçılık yapmayın, ayrımcılık yapmayın. Kesinlikle son uyarım.